Selamlar, saygılar. Hepinize Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Borsa İstanbul bist yüz Endeksi haftanın ikinci gününde yüzde sıfır nokta yetmiş dört azalışla on bir bin seksen dokuz puandan tamamladı günü. Toplam işlem hacmi yüz elli bir milyar yedi yüz on beş milyon oldu. Artık yüz elli milyarın üzerinde işlem hacmi e, Borsa İstanbul'da her gün görülmeye devam ediyor arkadaşlar. Bu güzel bir durum. Evet, Merkez Bankası faizi yüzde ellide sabit tuttu. Merkez Bankası T L karşılığı altın ve döviz satışı yapacağını, yani swap ihalelerine başlayabileceğini belirtti. J P Morgan Türk bankaları için karamsar tablo verdi ve bu bugün bugünkü endekse yansıdı bu. Ve Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın rezervlerinde büyük bir artış söz konusu arkadaşlar. Saat şimdi on iki kırk yedide C V K Maden, evet, çok yatırımcının e, yorumlardan gördüğüm kadarıyla ortak olduğu şirketlerden birisi. C V K Maden kayıtlı sermaye tavanını arttırıyor arkadaşlar. Bununla ilgili onay alınmış durumda. Yönetim kurulunda da onay alınmış. Her şey artık bitmiş gözüküyor. Sadece ilk genel kurul toplantısında e, bu izin alınacak. Evet. Yönetim kurulu karar almış. yüz yetmiş beş milyonluk kayıtlı sermaye tavanını on iki milyar beş yüz milyona çıkarmak istiyor. E zaten biz bedelsiz sermaye arttırımı da söz konusu isteği şirketin. Bunu da biliyoruz daha önceden. E, yani çünkü sevgili arkadaşlar gördüğünüz gibi kayıtlı sermaye tavanını arttıran şirketlerden bir sermaye artışı da geliyor zaten. C V K Maden bugün yüzde sıfır nokta yirmi dokuz pozitif tamamladı günü. Endeksten iyi bir gelir elde etti diyebiliriz. beş yüz on bir lira elli kuruştu arkadaşlar. Son bir ayda yüzde beş nokta doksan bir pozitiflik var. Yılbaşından beri de yüzde elli bir nokta elli altılık pozitiflik var C V K Maden işletmelerinde. Şirket yüz yetmiş beş milyonluk kayıtlı sermaye tavanını on iki milyar beş yüz milyona çıkarmak için karar almış. Bu onaylanacaktır S P K tarafından. Bundan sonra da eğer yapılacaksa bedelli ya da bedelsiz onaylar da gelecektir. Selamlar, saygılar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Yorumlarınız, beğenilerinizle bize destek olmaya devam ediniz. Selamlar tekrardan.